Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomuz mutfaktayız ve İtalyan atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Yani İtalyan atıştırmalıkları dediğim hani buradaki marketten aldığımız şeyler ama içinde tabii ki de hani hem de İtalyan malı, İtalya'da üretilen şeyler de var. Öncelikle başlıyoruz. Hangisiyle başlıyoruz? Bununla başlayalım. Bu Milka'nın Choco Snack diye bir şeyi. Böyle içinden dört tane çıkıyor ama videonun aksaklıklarından ve bizim daha önce duramayıp iki tanesini yememizden dolayı şu an içerisinde <laughs> sadece bir tane var. Diğeri de burada videonun başında yemiştim aslında. Size anlattığımı sanıyorum ama anlatmamışım. Hiç önemli değil. Tekrar anlatacağım. Şimdi bu böyle peki gibi. Tipi böyle. Ee, eskiden biz çocukken peki ben çok severdim. Şu an canım çekti. Bunun içi böyle iki tane kek arasında bir tane böyle marshmallow tabakası gibi bir şey var. En üstünde de klasik Milka'nın çikolatası. Hmm, çok az yiyeceğim. Çok güzel. Ve fiyatı da ne kadardır? Bir buçuk falan öyle bir şey olması gerekiyor. Buna ben bir de puanlama yapacağım. Şu an böyle bir karar aldım. Buna benim puanım on üzerinden dokuzdur. Bayağı yüksek veriyorum. Bir yandan da böyle canım aşırı tuzlu bir şey yemek istedi ama İtalyanlar tuzluya hiç çalışmadığı için sadece bir tane tuzlu atıştırmalığımız var. Çünkü böyle size klasik şeyler göstermek istemedim. Hani farklı bir şeyler olsun dedim. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. Ya işte ama buna üzülürüm çünkü tipi bozuldu hem de açıldığımız için. Açıldığımız için. Açıl, açtım ama tamam oldu. Bu çikolata Novi diye bir çikolata. Bu yüzde otuz kakao içeren bir sütlü çikolata. Bu, bu da hmm, Milka İtalyan malı değil. O Alman, Almanya'da üretilmiş ama bu İtalya direkt menşei. Bunu da şöyle göstereceğim. Yine kazazede olanlardan. İkinci olarak da bunu yordum videoda. Böyle klasik böyle sütlü çikolata görüntüsü. Hani bu çikolatanın farkı ne? Hani niye bize dümdüz çikolata gösteriyorsun derseniz, yani ben olsam izlerken ben de düşünebilirdim. Çünkü çikolatası nasıl tarif edebiliriz? Böyle çok kaliteli bir çikolata. Hani Belçika çikolatası olur ya, böyle sütlü sütlü ve o süt sanki böyle farklı bir, hani inek sütü değil de böyle keçi sütü gibi. Çok güzel. Ve yine fiyatı bir euro. Hani şey, her markete gittiğimizde alıyoruz bunu. Böyle bir şey. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunun içinden böyle dört tane çıkıyor. Şöyle tipi. Böyle bir şey. Yani nasıl diyeyim? Önce size şöyle göstereyim. Şöyle kırayım. Böyle. Hmm, sanki böyle hamur işi, böyle çıt, kıtır kıtır bir hamur işinin içinde böyle bir em, portakal marmelatı gibi bir şey.
Türkiye'den bir şeye tadı inanılmaz benziyor ama çözemedim şu an.
Tart mı?
Öyle bir şey. Ne vardı bizim öyle portakallı? Hepsinden küçük küçük yiyorum bu arada. Çünkü şeker yükselimi yaşayacağım gibi hissediyorum. Bunu da koyalım. Ben bunu çözemedim şu an ya. Ay Bumbo'yu hatırlıyor musun? Bumbo'ya benziyor ama hani o direkt kakaolu ve portakallıydı. Bu hani kakao falan yok içinde. Ama neye benzettim buldum. Devam edelim. Hangisinden devam etmeliyim? Araya bir tuzlu sokmak istiyorum çünkü çok kötü. Böyle yandım.
Bak şuna benziyor bence. Yer miydin bunu etini?
Evet ama bunun portakallısı yoktu değil mi?
Burada
Tamam. Şimdi başka bir şeyle devam ediyoruz. Bu sefer bu dördüncü ve Allah rızası için <laughs> tuzlu bir şeyle devam etmek istiyorum. Bunu da yenilerde keşfettik. Cric Croc diye bir markanın, yine İtalyan markası. Böyle şey Pringles'ın paprik, paprika, paprika. <laughs> Paprika şeyi benim favorimdir bu arada, paprika. Gülme. Soğanlı olanı falan sevmiyorum ben. Sen seviyor musun? Paprikada.
Paprika ve soğan mı?
Hayır, hani paprikada diyorum, Pringles'ta.
Ha. Yani favorim değildir.
Paprika benim favorimdir mesela. Bu açtık bu arada. Bu sefer ifşa aldım işte. Açtık. Bunun tipi hiç normal Pringles gibi değil. Şöyle göstereceğim. Böyle bükülü bükülü böyle ve daha çıtır çıtır. Böyle. Buna ben on üzerinden on veriyorum ya. Aa, şeyi notlamayı unuttum. İki taneyi notlamadım. En son notlayayım mı ben size? Öyle yapalım. Çünkü bu iş <laughs> dikkatim dağıldı. Bundan aralarda yiyeceğim tatlıların arasına. Şimdi ay merak ettiklerim geliyor. Bunu merak etmiyorum da bundan da daha önce yemiştim. Şundan açacağım. Bunu ilk defa yiyeceğim. Bundan sana da şu an ikram edeceğim. <laughs> Böyle yapıyorum. Bu e, böyle milföylü şeyler İtalya'da inanılmaz hani tatlı atıştırmalık reyonunda göreceğiniz şeyler. İçinde işte farklı şeyler oluyor yine. Portakal oluyor, işte vişne vesaire. Bunun içerisinde beyaz çikolata varmış. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu yani İtalyanca yazıyor üstünde. Milföylü bir şey olduğu için İtalyan malı olduğunu düşünüyorum. Bakacağım. Evet. Aa, direkt hatta İtalya ve Verona diyor. Tamam, hemen yiyelim. Açalım. Şeyin paketlemesini bayağı merak ettim. İçini.
Ay çok cute. Bu ne? Böyle bir şey. Şöyle görünüyor mudur? Görünüyordur bence. Bunların hepsini döküyormuşum. <laughs> Şaşırmam. Buyurunuz.
Ay önce ben mi? Kız bu ne? Aa, inceymiş.
Çok tatlı ya. Evet. Hemen tadıyoruz. Hmm, çok güzel. Yoktu. Yine bir şeye benzeteceğim. Ama benzetemiyorum. Direkt milföyün arasına beyaz çikolata gibi bir tat yani. Beğendim. İçine geri koyalım. on üzerinden kaç verirsin mesela sen buna?
Yedi.
yedi mi? Yani yediden yukarısı olmaz buna gibi.
Çünkü çok çikolata tadı gelmedi. Daha çok milföy tadı aldım.
Hmm, evet. Önemli bir hususa parmak bastım. Ben bunu koyamıyorum. <laughs> Çıldıracağım. Zaten çok kötü açmışım. Tamam. Şimdi sıradaki ürünümüz ee, İtiraf köşesi e, No iki. Yedim. Ben bundan da yedim. Dayanamadım. Çünkü nasıl, ne yapmaya çalışıyordum biliyor musunuz? Böyle birkaç şey farklı farklı marketlerden toplamaya çalışıyordum. E, bazıları birkaç gün önce alınınca insan diyor ki ay bir tadayım. E, videodan önce bir tadayım vesaire falan filan. Bu. Bu İtalyan malı değil bu arada. Alman şeyi. Üstünde ama şey yazıyor. Swiss chocolate. Hani onunla yapmışlar. Şimdi açayım.
<laughs> Kime ayıp?
Yiyeceğim şimdi bundan. Bu, ben sonradan bununla ne olduğunu buldum bu arada. Coco Pops'un vardı böyle bir şeyi.
Aa.
Bilen bilir. Böyle mısır patlağı var üstünde. Bir de çikolata.
Gofret gibi içini de
Hmm, çok tatlı. Umarım görünüyordur. Böyle yapıyorum. Gofret gibi içi, evet. Ay çok güzel bir. Bayağı iyi. <laughs> Nasıl bir tepki ya? Artık bu çöp oldu bu arada. İzafet geçireceğim için tekrar bir tane daha <laughs> şey yiyorum. Tuzlu. Burayı keseriz. Vardı. Biliyor musun o videoyu? <laughs> Bir I want to be famous. <laughs> Bir tane küçük kız erik mi yiyor, ne yiyor? Ben
Hey, I want to be famous.
be famous. Hmm, falan diye yiyordum. Neyse. Ay gelelim İtalya'da çok meşhur bir şeye. İtalya'da zaten böyle hani şöyle bu boyut, hatta küçük boyut yani. Bunun iki katı böyle kocaman kurabiye paketleri çok fazla hani trend mi denir, meşhur mu, yaygın. Bu da bence İtalyanların en çok yediklerinden bir tanesi. Ee, adı şu yıldızlardan, üstündeki bu yıldız şeylerinden geliyor. Bu çikolatalı kurabiye hali, işte böyle kek, çikolata vesaire halleri var. Hatta bunun sürülebilir şey de var, sürülebilir çikolata hali de var. O bataklığa bir kere düştüm ben, bir daha düşmek istemiyorum. Bunu açalım. Şimdi. Sen bunun kurabiyesinden mi denemiştin?
Kek.
Kek mi? Hiç kurabiye denemedim daha önce. O zaman hemen sana bir... Ay çok tatlı ya. Bir saniye, önce bunun şeyini göstermek istiyorum. O kadar tatlı ki. Şuna bak. Ay çok güzel. Tam süte banmalık. Ve ben bunu biraz şeye benzetebilirim yani. Negro'ya. Ama böyle ince bir çizgiyle ayrıldığı bir tat şeyi var. Bir tat şeyi var. Negro'dan.
Daha çikolatalı.
Daha çikolatalıymış. <laughs> Daha çikolatalı. yüzde yüz fresh İtalyan sütüyle yapılmış diyor üzerinde. Başka ne diyor? Ve içinde bal falan da varmış. Aa, bu ilginç. Hmm. Neyse, bu gereksiz bilgi olacak şu an. Geçiyorum. Ama şunu yiyeceğim. Hoppa. Sütle çok yiyorum bu. Annem kesin kızacak ağzım doluyken konuştum diye. <laughs> Kağıt peçete alacağım ben. Ay dostlar, gırtlağım yandı. <laughs> Boğazım yandı. O kadar çok tatlı hayatımda denememiştim. Ay daha şey puding falan var. Neyse.
Şimdi gelelim. Ve sona yaklaşıyoruz. Biraz hüzünlendim bu videonun bitmesine ama siz beğenirseniz böyle bir video, ben bu videoyu seriye dönüştürürüm. Ben bu videoyu şarap tadımı bile yaparım. O çok iyi ya. Size şarap denesem, konuyla alakam bir anda uzaklaşmam, sever misiniz?
Pizza mı? Pizza.
Pizza da deneyebiliriz birlikte. Hangisini isterseniz yorumlara yazın. Yorumlara yazın diyorum, hiç yazmıyorsunuz. Trip.
Ben yazacağım ulan.
Ya!
<laughs> Ben yazacağım.
Şey gibi, Osman gibi. Aa, tipi çok garip. Sanki ezilmiş gibi tipi. Böyle iki tane şey çıkıyor içinden. Tam bu üstündeki gibi yani iki tane çubuk. Böyle. Bir tanesini. Bir tanesini kıracağım hatta, hepsini yiyemeyeceğim. Şöyle bir şey. Bu ne ya? Ya olmasa da olur. Olmamış zaten. <laughs> Ya olmasa da olur. Olmamış zaten. <laughs> Hangi böyle bayat mısır gevreği yiyormuşsunuz gibi. Buna puanım bir falan. Belki ama sen belki seversin. Sen de sevmezsin. Yok bunu sen. Devam edelim. Biraz ağzımız tatlansın.
Hı.
Hmm, star parçaya geldik. Şimdi bunu biraz anlatmak isteyebilirim. Şimdi bu krem karamel direkt aslında. Ama e, aslında bunu bana Seray gösterdi. Çünkü ben bilmiyordum. Ben direkt böyle kaşıkla yiyordum. Sonra bunları böyle uuu, böyle ayırıyorsunuz. Sonra bir tanesini mesela böyle tabağa koyuyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. Sonra bunu böyle kaldırdığınızda göstereceğim. Teşekkür ederim. Nasıl yapıyorduk şimdi? Önce açıyoruz. Böyle bir sürü markanın var bu arada. İşte marketlerin kendi şeylerinin falan da. Böyle yapıp direkt şöyle yapıyorum. Zaten daha düşmüyor. Şov. Suyla şov yapıyorum. Hani oluyor öyle. Sonra bunu yakından göstermek istiyorum aslında. Sonra böyle üstünde böyle şeyi var işte şöyle. Onu kaldırdığınızda blüp diye düşüveriyor. Düşmedi.
Açınca düşüyor.
Hı, böyle mi? <laughs> Ha, düşüyor. Şimdi düştü. Bakın. Ay çok jiggly. Tamam. Bu böyle oluyor yani. Biraz zaman aldı. Soğumuş herhalde. Tamam, şimdi tadımı anladım. Hmm. Diğer denediğim bir tane daha yiyeceğim. Diğer denediğim markalarınkinden çok daha güzel. Ay çok güzel. Bayağı sevdim bunu. Şimdi artık biraz daha tatlı yiyemeyeceğim gerçekten. Gelelim puanlamaya. Jürinin kararı. Şimdi kesinlikle üç tanesini aynı puana uygun görüyorum sanırım. Birincisi bu. Bu iki, şöyle hatta üç yapacağım. Şu üçü krem karamel, bu kurabiyeler ve bu paprikalı cipsi kesinlikle on. Yani on benim için. Şunun şu çıtırlığı yani Pringles'tan daha çok beğendim, o kadar söyleyeyim. Ve fiyatı bir euroydu yine. Buradaki çoğu şey bu arada maksimum iki euro. Hani iki eurodan daha pahalı bir şey yok. En pahalı şey de herhalde sanırım şu olması lazım. Bu. Tamam, şimdi bunlara on verdik. Arkasından gelen dokuz veriyorum buna kesinlikle. Bu çok güzel bir şey. Ee, şu Choco Snack sekiz ya bu. Çünkü yani bunun muadili bulunabilir. O yüzden sekiz. Hmm, bu Fruit Snack, bu şey olan da, portakallı olanı da sekiz veriyorum. Aa, Novi. Bunu dokuz. dokuzlar arasında bu benim için. dokuz. Kesinlikle. Şu milföylü beyaz çikolatalı olan şeye hmm, sanırım yedi vereceğim. Çünkü milföy çok baskındı ve çikolata tadı gelmiyordu. Onun dışında bu bir neredeyse. Bir, hani ayıp olmasın, iki olsun yani. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. O kadar çok tatlı yedim ki artık benim kesinlikle bugün bir, bir litre su içmem gerekiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben yerken çok keyif aldım. <laughs> Çoğu şeyi denememiştim ben de. Sizle birlikte denedim. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa eğer yorum bırakmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bir süre yemeyeceğim. Bir süre. Bir süre yememeliyim.